Hayatında hiç böyle bir durumla karşılaştın mı? Konuşuyorsun, konuşuyorsun ama karşındaki kişi sanki seni duymuyor bile. Gözleri başka yere kayıyor, aklı kim bilir nerelerde. Ama bugün sana öyle bir sihirli cümle öğreteceğim ki, bu cümleyi kullandığın anda karşındakinin tüm dikkati senin üzerinde olacak. İşte o muhteşem cümle, bu söylediğim seninle doğrudan ilgili. Neden mi bu kadar etkili? Çünkü insan beyni, kendisiyle ilgili bilgilere karşı özel bir hassasiyet gösteriyor. Düşünsene, birisi sana, "Hey, bu konu tam da seni ilgilendiriyor," dese, ister istemez kulak kesilmez misin? Bu tekniği toplantılarda, arkadaş sohbetlerinde, hatta özel ilişkilerinde bile kullanabilirsin. Artık kimse seni görmezden gelemeyecek. Çünkü insanlar en çok kendileriyle ilgili şeyleri duymak ister. Sen de mesajını kişiselleştirdiğinde, herkesin dikkatini çekebilirsin. Bu değerli bilgiyi beğendiysen, kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma. Bir sonraki ipucunda görüşmek üzere.